Evet arkadaşlar, şimdi bir Clash Royale videosu çekelim. Barış Bra. Tam 500 tane videosunu çektim. Yeniden Clash Royale oyununda büyük mücadele, klasik mücadele sandıkları. 1 milyon subscriber present to diyor Barış Bra diyor. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında eski pazarlar serimizin sevilen oyunlarından Clash Royale ile sizlerin karşısındayım. Clash of Clans'ı yaptık geçen hafta ve çok çok sevildiğini gördüm. Bir de Clash Royale ile şansımı deneyeyim dedim. Hemen hızlıca sizin için sandıklar biriktirdim ve 3 gün öncesinden buradaki Pet Royale'i açtım ve fulllemeyi başardım. Gayet güzel maçlar attım. Hatta 6000 kupaya çıkıp inmişliğim de var. Hocam hemen şu biriktirdiğim sandıkları ve bu Pet Royale'i açalım. Bakalım efsanevi kart ya da şampiyon çıkartabilecek miyiz? Ben de çok böyle merak ediyorum bunlardan çünkü çok güzel şeyler çıkabiliyor. Hemen ben biliyorsunuz hızlı hızlı açmayı severim. Şunları böyle hızlı hızlı açıyorum hocam. Bu arada destansı verdiyse efsanevi gelir mi dedim. Yok, vermedi. Zaten ben de şans olsa. Hocam şu sandığı açalım. Bu sandığı daha önce çıkartmadım ve açmadım. Sizlerle birlikte böyle açmak istedim. Meraktayım ben de. Şampiyon çıkacağını biliyorum içerisinden ama onun dışarısında hep joker kartlar veriyor. Bunları istediğimiz ender destansının yerine basabiliyoruz. Çok iyi. Bu arada artı 15 falan veriyor. Şimdi efsanevi de artı 2 vermesin hocam. Verirse çok iyi yıkılır ortalık. Ver bakayım. Hocam. Artı 1. Neyse yani neyin kötüsü. Bastım bakalım şampiyonumuz neymiş. Hocam Barbar Kral bir başka benim için. O ama git sen bana bunu ver. Şampiyon iskelet kralı yani. İyi bir değil. Hocam hemen şuradakileri de hızlı hızlı açacağım. Büyük ihtimalle bir şey çıkarsa koyarım videoya. Bir şey çıkmazsa böyle mal gibi kendi kendime açmış olurum. Bu kitaplar tümenderliktekiler, bunların ne işe yaradığı bilmiyorum. Birlikte deneyip göreceğiz. Bu arada şu sandıklardan birinde efsanevi çıktı hocam. O yüzden bir daha çıkacağını sanmıyorum bu altın sandıklardan ama Clash Royale'in işi de belli olmaz hocam. İlla bir şey edecek yani. Yeni kule görünümümüz de geldi. Bunu da tabii ki kullanacağım. Benim kule görünümlerim gayet iyiydi ama bu yenisiyle devam etmek istiyorum. Joker kartları ve tokenlarımı, yani takas için verilen şeyleri kullandım. Bugün bayağı bir şeyi de seviyesini arttıracağımı düşünüyorum. Altın da yeterli kadar var ama yine yetmezse de artık kasıp kasıp oradan üzerine koyacağım hocam. Artık şunlardan birinden bir efsanevi bir şey ver be. Bu arada çarpmamız da full oldu. Yeni ifade de çok tatlı. Efsanevi bir ifade. Hocam artık sonlara doğru geldik. Birlikte açalım istiyorum. 29. sıradayız ve bir efsanevi takas jetonumuz geldi. Klanımı da aktifleştirdim. Yani herkes aktif bir şekilde oynuyor.
Tokenların hepsinde sağ olsun karşılık verdiler. Herkes bu sayede bir yukarıya basabiliyor. Bu arada büyülü para ne bunu da bilmiyorum. Hepsine bakacağız ve burada bir yine daha önce açmadığım sandık var. Yok, az önce açtığım sandık galiba bu. Daha önce her sandığı daha önce açmadım diyorum. Buradan da bir like atıp abone olmanızı istiyorum. Bu arada Clash of Clans'e 50.000 like gelirse devamını çekeceğimi söylemiştim. Clash Royale'e de 50.000 like gelirse devamını çekeceğim. Ama ilk önce Clash of Clans çekeceğim. Çünkü onlar 100.000 like'a yaklaştılar bile. Bakalım Clash Royale sevenler onu geçebilecek mi? İskelet kral atmaktan da vazgeçmiyor yani. Ahlaksız bir oyunsun. Hiçbir şey demiyorum. Seni Supercell'e havale ediyorum. Bunları da böyle hızlıca açalım. Hocam ben artık yani vereceğini verdi mantığında düşünenlerdenim. Yine de dediğim gibi video dışında efsanevi çıkıp videoda çıkmaması da yani aramızda bir cenabet olduğunu gösteriyor. Bunun da bilgisini ekleyeyim yani. Bu da Joker kartlarımızdan 3 etti sayısı. Ve son sandığımızı da açıyorum. Son muymuş? Evet. Bu arada 4 etti bununla birlikte. Bayağı bir tane efsanevi birden 3'e basabilecek kadar geldi ve sıradan kartlar kitabı geldi. Hocam şimdi sizlerle birlikte aslında bu destede görmüş olduğunuz gibi bayağı kartı yüksek seviyeye bastım. Çarpmayı da 14 yapmak istiyorum. Az önceki sandıklardan topladığımız şekilde 14. seviye oldu. Onun dışında bu arada benim bayağı 14 yapmak istediğim karakter ve savaşçım var hocam. Şöyle özellikle koç binicisini yükseltmek istiyordum bayağıdır. Ve sizle birlikte hemen koç binicisinde 14. seviye yaptık. Onun dışında hocam ben Pekka ile yavru ejderi de geliştirmek istiyorum. İkisi de 14 olunca çok işime yarayacak. Bunları niye peki geliştiriyorsunuz derseniz hani sadece bir desteği 14 yapmak daha kolay ama burada görmüş üzere klan savaşları var ve burada 4 tane deste oluşturup savaşmanız gerekiyor. Bu yüzden de en az 3 tane iyi desteğiniz olması gerekiyor. Ben mesela birazdan size aynı zamanda bunun için yaptığım desteği de göstereceğim ve 5'te 5 galibiyet aldım bu yaptığım deste sayesinde. Son maçı sizlerle birlikte yaparız dedim. Ama ondan hemen önce şunları kullanmak istiyorum. Mesela burada Joker kartımız ve kitaplar kitabı varmış. Kitaplar kitabını kullandığımız anda büyük ihtimalle kitaplar kitabını kullanarak yükseltme için gerekli sayıda kart eklemek istiyor musunuz diyor. Bence çok inanılmaz bir şeymiş bu. Hemen sizlerle birlikte denemek istiyorum ve koç başını da şu anda 14. seviye yaptım. Bu benim destem için çok çok faydalı bir hareket oldu. Aynı zamanda şu yarasalara da bakmak istiyorum hocam. Bakalım burada da Joker kartlarımız varmış bayağı fazla. Joker kartları kullansak da bunu fullleyemiyoruz. Acaba kartlar kitabını kullanarak mı yapsak? Evet, sıradan için ayrı, ender için ayrı kartlar kitabı vermiş. Burada yarasaları da hemen sizlerle fullleyecektim ki altınım bitti hocam. Yıkım hocam, yıkım. Altınım nasıl olmaz? Hemen bir özel teklif mi yapıştırsak? Hocam şurada 100.000 altın gördüm. Bayağı da joker veriyor.
Bunu bir birlikte alalım ya. Hocam şu 169 liraya yine Supercell'e dom aldık ama 100.000 altını da elde ettik. Bayağı bir desteği fulllemek için biraz para harcamakta sıkıntı yoktu. Hocam 14. seviye yaptık hemen hemen her şeyi, sadece iksir toplayıcısını yapmadık. O da çok önemli değil zaten, biliyorsunuz. Arkada takılıyor daha çok. Arkadaşlar siz severseniz devamını çekeceğim için çok fazla detaya girmek istemiyorum. Artık sizlere şu 2-2 koç binicisi akınını oynamak istiyorum. Oradaki sandıkları da açalım oynayarak. Ve sonunda size güzel bir 6000 kupaya doğru nasıl çıkılır destesiyle bir maç atmak istiyorum. Hocam şöyle bir deste yaptım koç binicisi için. Ve gerçekten çok işe yarıyor. Denemenizi öneririm. Bakalım dediğim kadar iyi bir deste miymiş? 5'te 5 kazandırabiliyor mu hızlı maçta? Bakalım nasıl biriyle eşleştik. Hocam yani Mega Şövalye dışında çok işimize yarayacak şeyler yok ama destesinde. Yine de bakalım neler yapacak. Biraz oyunculuk da lazım. Rakip takım arkadaşını kendin gibi görmen lazım. Her tarafı ben tutayım derseniz bu iş olmaz abi. Çok güzel bir Mega Şövalye attı. Benim cellatla birlikte orayı temizleyecekler ve soldan atağa devam edebileceğiz. Hocam bu arada klon da çok iş yapıyor. 4 tane gelmeye başladığı anda ben klon atıyorum. Çok çok böyle güzel şeyler başarıyor. Şöyle bir oklar atalım şunlara. Atmasak da olurdu ama maksat şu anda iksirim dönsün diye uğraşıyorum biraz da. Bu arada altın şövalye gerçekten çok iş yapıyor. Kalabalık oldukları zaman tak tak deyip işi bitirebiliyor. Bu arada bir taçı aldık bile hızlıca. Atıcı da çok iş yapıyor. Eğer atıcı varsa destenizde atıcıyı da kullanabilirsiniz. İyi tutuyor koç binicilerini. Ben bu arada Barbar Kral'a yeniden bastım. Rakip biraz pasif geldi bana. Hocam klonu atıyorum şunlara. Artık yardırsınlar istiyorum. Bu arada iki Barbar Kral gerçekten canını okudu adamlarında. Onlardan da bir klon geldi ama bizde Valkür var dayı. Valkür'ümüz her zaman destemizde. Büyük ihtimalle oyun bitti. Şuraya bir zehir atıyorum. Yavaştan comeback atmaya çalışacaklar ama çok bir şansları yok gibi. Hala prensesle falan uğraşıyorlar hocam. Çocuk eğlendiriyoruz sanki. Şöyle bir alev topu atacağım şuraya. Çok güzel işleyecektir maşallah. Bayağı temizlik yapmış olduk orada. Hocam şunlara bir klon atayım gider ayak be. Çok tatlı bir zaferle 6. kupa sandığında aldık. Hocam hemen dev sandığa tıkladım. 4 yazdı. Bir destansı klon. Muhafızlar ve kraliyet deviyle barbar kulübesi attı. Benim için çok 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 eğlenceli bir challenge'tı gerçekten. Ve ödül de gayet iyi. Sizlerle birlikte bir de kendi destemle bir savaş atmak istiyorum. Hadi bakalım 6000 kupa yolunda iş yapacak mı 3 silahşör? 3 silahşörden vazgeçemem hocam. Bu arada hocam Starka'yla oynuyormuşuz. Bana böyle goblin moblin saldırılarıyla büyük ihtimalle çarpmamı görmek istedi delikanlı. Sana çarpmamı göstereceğim kardeşim. Bu arada buz büyücüsü attı. Hemen karşısına 3 silahşörleri attım. Çok kötü bir atak. Orayı çarpma da atacak büyük ihtimalle ama yine de ben zaten tutmuştum. Atak yapacağım yön her zaman gösterdiğimin tersi diyecekken adam orası içinde gerçekten bayağı hazırlıklıymış. Yani bir barbarlarla bu işi halletti. Yine de çok damage yemedik. Çok da iksir olarak zararda değiliz. Bir iksir toplayıcısı dikip sağlam bir şekilde gitmek istiyorum bunun üstüne. Çünkü tek silahşörün önüne haydut koyduğumuz zaman geçemiyor ama koçbaşı bir şekilde sıyrılmayı başarıyor oradan. Hocam şu anda onlara da çarpma atmamaya karar verdim. Böyle zaten bir tane vururlar, iki tane vururlar ama iki iksir bir deste döndürür, olayı bitirir diye düşünüyorum. Hemen şöyle şunlara yapıştırdım. Bu arada ne gelecek çok da merak ediyorum. Çarpması varmış ama işlemedi. Güzel. Şu saatten sonra artık kendi oyunumuzu sergileyebiliriz. 3 silahşörü buradan attım. Destemi istediğim şekilde çevirdikten sonra her şey daha kolay oluyor. Bir satranç gibi düşünün Clash Royale'i. Bu arada aramızda çok Clash Royale bilmeyen arkadaş da var. Onlara da böyle öğretmeye çalışıyorum yavaştan. Bu arada tomruğunu harcasın diye hemen bu tarafa doğru haydut attım ama büyük ihtimalle sağı unutacak dedim ve sağı tamamen unuttu. Tomruğu da koç başına kullanamadığı için bayağı hasar aldı. Yani sabahtan beri adamın vermeye çalıştığı hasarı biz tek seferde bir koçbaşıyla vermeyi başardık. Tabii ki birinci destesi biraz ileriki seviyeler içindir. İleriki seviyelerde bir taç alıp oyunu savunma yaparak bitirmeye çalışan oyuncular içindir ve alev topunu da harcadı. Aslında bunu sabahtan beri istiyordum çünkü 3 silahşörlerimi alev topu attığı için bir şekilde savaşta geriye düşüyordum. İstediğim iki taraftan gelme taktiğini yapamıyordum. Şu an daha özgürüm ve iksir olarak zaten ondan hep öndeydim. Bu arada <laughs> yapacağı en kötü şey benim için cehennem kulesi dikmekti ama bunu da yaptı. Hemen şöyle atıyorum ki yarasalara fokuslansın diye. Hemen şöyle attım. Koçbaşını kaçırmayı başaramadık ama soldaki üst silahşörleri tutamayacak. Büyük ihtimalle biraz bu uzayacak bir savaşa benziyor. Sağ tarafı hiç ellemeyeceğim. Buradan büyük ihtimalle bir aynen domuz binicisi gelecekti. Hocam şöyle kötü bir alev topu attı. Hemen buradan aklını karıştırmak istiyorum. Şuradan şöyle yalpiri bir şekilde saldırmak istiyorum. 3 silahşörümü tutmaya çalışacak. Yoksa oradan başka bir oyun mu oynayacak dedim. Ve maalesef hiçbir şekilde tutamadı. İlk maçımızda sizlerle birlikte kazanmış olduk. Bir anda oyun ona döndü. Bir anda geri bana döndü. Çok tatlı geçen bir oyundu ikimiz açısından da. Arkadaşlar Clash Royale'in devamının gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken like atarak bunu göstermek. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki eski pazarlar serisinde buluşana dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.